Herkese selamlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte WhatsApp'ta kalite düşürmeden fotoğraf gönderme işlemi nasıl gerçekleştirilir bunu anlatacağım. E, işlem çok basit arkadaşlar. Şimdi e, bildiğiniz üzere karşıya resim göndermek için hemen şu kısımdan galeriye tıklıyorsunuz ve resminizi, videonuzu gönderiyorsunuz. Fakat WhatsApp'tan gönderdiğiniz her resim, her video maalesef karşıya ulaştığında otomatikman kalite kaybı yaşıyor. E, biz bunu önlemek için e, tabii şu anda hemen hemen herkesin bildiği bir işlem var. Hemen buraya tıklıyorsunuz. Belge diyorsunuz. İşte gönderdiğiniz resmi galeri değil de belge kısmına tıklayarak hemen şöyle diğer belgelere göz atın diyorsunuz. Burada zaten işte telefonunuzdaki resimler vesaire hepsi çıkıyor. Şöyle resimleri oluşturalım biz. Şimdi benim mesela telefonumda üç tane resim varmış. Ben ee, az önce örnek olarak indirmiş olduğum şu resmi e, arkadaşıma göndereceğim. Tıkladım. E, ne diyor işte images JPEG Hakan kişine gönderilsin mi? Gönder dediğimde şu anda benim e, resmim karşıya belge halinde gitti. Tabii ki bu JPEG uzantılı. Tıkladığımda zaten otomatikmen öyle yaptığımda e, açacaktır. Şu anda karşıya resim herhangi bir kalite kaybı yaşamadan gönderilmiş oldu. Bunu bu şekilde yaptığınızda arkadaşlar kaliteli bir şekilde dediğim gibi göndermiş olacak. Videomuzun içeriği kısa olduğu için lafı da zaten daha fazla uzatmak istemedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.